Gaziantep Büyükşehir Belediyesi ile Gaziantep Tüm Muhtarlar Derneği işbirliğinde Gaziantep Valiliği koordinasyonunda düzenlenen, Türkiye'de bir ilk niteliğindeki çocukları sporla buluşturan Muhtar Cup Futbol Turnuvası yapılan açılışla başladı.
Sporcularımıza.
Tabii futbol sahasında olunca da çalınan müzik de Şampiyonlar Ligi olması lazım. Evet. Ve yine Gaziantep Tüm Mahalle Muhtarları Derneği Başkanı.
Bir taraftan amatör sporu destekliyoruz. Bir taraftan başarıyı teşvik ediyoruz. Yönetmeliklerle başarılı takımlarımıza özel ödüller veriyoruz. Bir taraftan malzeme desteği veriyoruz. Bir taraftan çocuklarımıza yetenek taraması yapıyoruz. Şimdi karnelerimizi aldık. Artık yaz okullarımız başladı. Ben her birinize şunu söylüyorum. Şahin Bey olabilir, Büyükşehir olabilir, Şehit Kamil olabilir. Mutlaka yaz okullarından bir tanesine gidin, eğlenerek öğrenin ve bu yazı çok verimli hale dönüştürün.
Geriye doğru çıkıyor. 5 adım açılıyoruz. Geriye doğru çıkıyoruz. Evet, kıymetli ailelerimizden de rica ediyoruz. Buyursunlar lütfen. Sevgili çocuklar, sizleri tribünlere doğru alıyoruz. Mahalle muhtarlarımız.